Bana aldığın bu hediyeyle gelecekte senin kuklanmış gibi dans edeceğimin işaretini veriyorsun, değil mi?
Sadece senden özür dilemek istedim. Ben özür dilerim Riddhima.
Vansh bana karşı neden bu kadar iyiydi?
Dinlenmeye ihtiyacın var. Lütfen bir kere de olsa benim hatırım için biraz dinlen. Hadi yat lütfen. Beni dinlememeyi alışkanlık mı edindin? Senin için söylüyorum.
İnsanları korkutmaktan başka hiçbir şey bilmiyorsun.
Hayır, korkutmuyorum. Senin için endişe ediyorum ve ilaç almanı söylüyorum. Riddhima! Riddhima, iyi misin? Tanrı'ya şükür iyisin. Bu anneme ait. Bunu takmayı sadece sen hak ediyorsun. Al.
Bana neler oluyor böyle? Ragini'nin cinayetini çözmek yerine nelerle uğraşıyorum? Bana neler oluyor?
Yani bayanlar, dün olanlar yüzünden kına töreninde bazı değişiklikler yaptım. Umarım beğenirsiniz. Bunlar bazı özel kına paketleri. Çok güzellerdir. İsimleriniz üzerlerinde yazıyor. Ayrıca içinde çıkartmalar da var. Yani bu paket tam sizin için ve bu kına çok özel olacak.
Çok beğeneceksiniz. Kınanın her anı çok özel olacak sevgili İşani. Bu da size.
Teşekkür ederim.
Siz paketleri açın, ben hemen geleceğim. Anne, gözlerini Riddhima'dan ayırma. Sana ne demiştim? Kabir artık geri döndü. Kabir, Riddhima'nın yanına geliyor. Çok yakınına. Eski aşk, yeni aşkın öyle önüne geçecek ki, tıpkı, tıpkı ay tutulmasında ayın güneşin önüne geçtiği gibi. Ancak bir fark var. Bu tutulma, Riddhima'nın hayatında sonsuza kadar kalacak.
Bu da ne? Kabir?
Yarım kalan işleri tamamlama zamanı geldi. Artık birlikte olma zamanımız geldi Riddhima. Hayatımda sadece iki şey var. Bu iki şey benim için çok önemli. Biri ülkem, diğeri sensin.
Kimse görmeden önce bunu silmeliyim.
Ok doğru hedefi vurdu. Kalbe. Tam da aşkın doğmaya başladığı yere. Ama o kadar kolay değil. Her şeyi bu kadar kolay unutmana izin vermeyeceğim Riddhima. Ne Kabir'i ne de verdiğim görevi unutmana izin vermeyeceğim. Artık ne zaman Vansh'a karşı bir şeyler hissetmeye başlarsan böyle koşacaksın. Tıpkı şimdi koştuğun gibi. Riddhima'yı o kadar delirteceğim ki Vansh isminden bile nefret edecek. Ve sen Riddhima, bu görevde piyon olduğunu unutma. Ve bir piyon asla kendi başına hareket edemez. Tüm hamlelerine, yapacağın tüm hareketlerine ben karar vereceğim.
<laughs> Elini gördüğü an kalp krizi geçiriyordu. İnanabiliyor musun?
Bu acı, bu kafa karışıklığı daha da artacak. Bu bir başlangıç.
Silinmiyor. Neden çıkmıyor?
Banyonun ışığı neden açık?
Hadi çıksana.
Vansh, kapıyı kilitlemedim.
Riddhima, iyi misin? Neden endişeli görünüyorsun?
Sana ne söyleyeceğim bilmiyorum. İçinde kimyasal olan kına var ya, hani çıkartmalı olan, sanırım bende alerji yaptı. Bu yüzden buraya onu çıkartmaya geldim. Onunla uğraşıyordum.
Aa, yardım edeyim.
Aa, hayır, zaten neredeyse çıkarttım. Gerek yok. Bir süre elimi suyun içinde tutayım da belki geçer. Sen aşağı in hadi. Birkaç saate herkes gelir. Sen git kontrol et. Ben beş dakikaya gelirim.
Hmm, çabuk gel.
Tanrı'ya şükür silindi. Bunu kim yapabilir? Kabir ve beni kim biliyor? Aileden biri bütün gerçekleri biliyor. Eğer biri biliyorsa neden şimdiye kadar bana bir şey demedi? Benim adımın olduğu pakete Kabir'in adı olan çıkartmayı kim koydu? Devraç bir şey biliyor olabilir mi? Aa, Bay Devraç.
Evet.
Bu kına paketleri nereden geldi acaba?
Ee, Delhi'de bir fabrika var ve paketler oradan gönderildi. Yoksa siz içindeki tasarımları beğenmediniz mi?
Aa, hayır hayır. Aa, çok güzeller. Ondan sordum.
Teşekkür ederim. Her neyse, eğer paketin içinde bir şeyi beğenmezseniz lütfen hemen bana söyleyin.
Elbette.
Böyle bir tesadüf olamaz. Gerçeği bilen biri var. Yoksa o paketin içinde başka bir şey. Sırların üzerindeki perdeyi kaldırma vakti geldi. Perde kalktığı zaman bütün o oyunların bitecek. Hadi Riddhima, benim için yukarı bak. Ne? Yukarı, yukarı mı?
Balonların yanı sıra sana bir sürprizim daha var, biliyor musun?
Ne?
Kendin bak.
Biliyor musun, senin sürprizlerin her şeyden çok özel.
Gerçekten mi?
Evet. Seni seviyorum. Yoksa bunlar fotoğraflar mı? Bu nasıl olabilir? Başka biri bunları nasıl bilebiliyor? Kimse görmeden fotoğrafları almalıyım.
Ne oldu Riddhima? Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey, şey e, e, balonlarla birlikte fotoğraflar da düştü de Vansh, onları toplayayım dedim. E, kanepenin altına girebilir veya birinin ayağına yapışabilir diye.
Bunları nereden buldun Riddhima? Bunlar İşani'nin fotoğrafları.
Bunlar yukarıdan.
İşani için bunu ben planlamıştım. İşani evlenmek üzere anılarını tazeleyeyim diye düşünmüştüm abi. İşani'nin doğumundan bugüne kadar olan yolculuğunu görün istedim. Çocukluk anıları çok güzel. Senin bizimle olan anıların.
Bunlarla mı oyalanacaksın yoksa kaçmama yardım mı edeceksin? Acele etmelisin. Bu sefer başaramam. Umarım bundan sonraki planın iyidir Aryan.
Meraklanma sen. Sonraki sürpriz buraya gelecek. Biraz bekle. Aryan sözünde durur.
İşte görmek istediğim korku bu. Bu sadece fragman. Daha başına neler gelecek neler.
O çıkartmalar, bu mesaj, balonlar ve fotoğraflar. Kim benimle böyle oyun oynuyor? Beni kim korkutuyor?
İyi misin? İyi görünmüyorsun Riddhima.
Ben iyiyim.
Ona ne oldu? Neden birdenbire bu kadar değişti?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.